Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Vivo V21e'nin detaylarına bakacağız. Ama öncesinde gelin isterseniz kutu içeriğine yakından bakalım. Daha sonrasında size teknik detaylarını anlatayım. Hemen üst kısmındaki etiketinden kutumuzu açıyorum. Şöyle yukarı doğru kaldırıp direkt olarak cihazımızın kendisine ulaşıyoruz. Korunaklı bir ambalajda geliyor. Hemen şöyle telefonumu kenara bırakıyorum. Daha sonrasında detaylarına değineceğim. Kutumuzun altını açıyorum ve artık Vivo'nun olmazsa olmazı şeffaf bir kılıf göndermişler. Hemen onu da kenara aldım. Kutunun alt tarafında ise oldukça büyük adaptör bizleri karşılıyor. Bu da 33 watt değerinde oldukça iri bir yapıda. Hemen bunu da kenara koydum. Diğer tarafta kablomuz yer alıyor. Hemen onun yanında ise kulaklığımız yer alıyor. Şimdi isterseniz ürünün teknik detaylarına yakından bakalım. Evet, isterseniz ilk olarak tasarımıyla başlayalım. Benim elime aldığımda ilk dikkatimi çeken şey ince tasarımı oldu. Yani kenarlarını oldukça kavislendirmişler. Bu sayede de telefonu elinize tuttuğunuzda gayet ince ve şık durduğunu söylememde fayda var. V21e'nin kalınlığı bir önceki modele göre %6 azaltılmış. 7.38 mm'lik bir kalınlıkta telefon elde etmişler. Oldukça güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Arka tarafına baktığımızda ise normal telefonlardan alışık olmadığımız bir şeyle karşılaşıyoruz. Prizmatik bir görünüm yerleştirmişler. Oldukça şık ve ilgi çekici olduğunu söylemekte fayda var. Keza dışarıdan bakıldığında tasarımı oldukça ilgi çekici olduğunu görebiliyoruz. Daha sonrasında kameralarına geleceğim. Kameralarında üçlü kamera dizilimi yerleştirilmiş. Altında ise bir flaşımız yer alıyor. Ön tarafta ise damla çentik şeklinde öz çekim kameramız yerleştirilmiş. Ekrana geçmeden önce yan tarafında ses açma kapama ve güç düğmesinin yer aldığını, alt kısma baktığımızda ise hoparlörümüzün, şarj girişimizin ve 3.5 mm'lik kulaklık girişimizin yer aldığını görebiliyoruz. Son olarak diğer yanda ise sim girişimiz mevcut. Ekran tarafına gelecek olursak 6.44 inçlik bir ekran bizleri karşılıyor. Çözünürlük tarafına bakarsak 2400'e 1080 piksel bir çözünürlüğü mevcut. Tabi artık günümüzde yer edinmiş hertz meselesinde ise bu telefon 90 Hz'i destekliyor. Yani oyunlarımızda ya da videolarımızda, sosyal medya gezinmelerimizde dahi gayet akıcı bir sonuç elde edebiliyoruz. Evet, ekrandan sonra kamera tarafına bakacak olursak ana kameramız 64 megapiksel f1.89 diyafram açıklığına sahip. Bu kamera sayesinde 2K 30 FPS videoları rahatlıkla çekebiliyoruz. Diğer ikinci kameramıza bakacak olursak ikinci kameramız 8 megapiksel f2.2 diyafram açıklığına sahip. Bu kamerayla ekstra geniş açı fotoğraflar çekerken üçüncü kameramız ise 2 megapiksel f2.4 diyafram açıklığına sahip. Bununla da makro çekimleri gerçekleştirebiliyoruz. Son olarak ön kameraya gelecek olursak 44 megapiksellik bir kamera bizleri karşılıyor. F2.0 diyafram açıklığına sahip ve 2K'da 30 FPS videolar çekebiliyoruz.
Herkese selamlar. Bu video Vivo V21e tarafından çekiliyor. 1080p 30 FPS video kalitesindeyiz.
Ve görüntü bu şekilde. Görüntüsü bana gayet güzel geldi. Renkleri güzel veriyor. Sizin yorumlarınızı da aşağıda belirtmeyi unutmayın. Mikrofon da bu şekilde. Görüşmek üzere.
Gelelim artık bu telefonun gücünü sağlayan donanımlara. İşlemci tarafında Snapdragon 720G kullanılmış. Oldukça performanslı bir işlemci. Çekirdek hızlarına bakacak olursak 2.3 GHz'lik 8 çekirdekli bir işlemci yapısına sahip. Tabi bunu bir de grafik işlemci destekleyecek. O tarafta ise Adreno 618 kullanılmış. Yani oyun oynayacaklar için 90 Hz'in yanında bu işlemci ve bu grafik işlemci oldukça performanslı bir kullanım sağlayacak. Tabi işlemci tarafında Snapdragon'dan, Adreno'dan bahsettik. Bunun yanı sıra bir de RAM ihtiyacımız olacak. Burada da bu telefonda 8 GB'lık bir RAM konumlandırılmış ve bunu destekleyen ise 128 GB'lık bir depolama alanı mevcut. Tabi dilersek SIM yuvasının içerisinde bulunan micro SD kart desteğiyle 1 TB'a kadar yükseltebiliyoruz. Bu kadar donanımın ardından 4000 mAh'lik bir batarya barındırdığını söylemekte fayda var. Tabi bunu videonun başında da belirtmiş olduğum 33 Watt'lık hızlı şarj desteğiyle şarj edebiliyoruz. Son olarak 171 gram ağırlığa sahip Vivo V21e'nin elimde görmüş olduğunuz mavi rengi dışında siyah renkte mevcut. Siz de ürünün diğer tüm teknik detaylarına ve satın alma bağlantısına aşağıdaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.